Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz yeni Opel Grandland. Grandland ilk defa 2017 yılında Opel tarafında üretimine başlanan bir model. C segmenti bir crossover model. Grandland, Peugeot 3008, C5 Aircross ve 5008 gibi modellerle aynı platform üzerine inşa edilen bir otomobil. Yani Stellantis çatısı altında üretilen, artık Opel de biliyorsunuz PSA'nın bir üyesi, bir otomobil bu otomobil. Bu otomobilin bagaj havuzundan iç kaplamasına, motorundan şanzımanına ve hatta platformuna kadar neredeyse tüm donanımsal özellikleri PSA grubundaki kardeşleriyle aynı, sadece tarz olarak biraz daha farklı, tasarım olarak biraz daha farklı bir otomobil. Sivas Uğur Oto Opel'deyiz. Uğur Oto Opel'e teşekkür ediyorum bu otomobilin testi için bize destek verdiğinden dolayı. Test aracı geldiğinde bir test videosu da gelecek bu otomobille. Test aracı da yakında gelecekmiş yüksek ihtimalle. Hafta ya da sonraki hafta güzel bir gazlama videosu yaparız. Bu otomobil ülkemize 1.2 turbo benzinli ve 1.5 turbo dizel motorlarla geliyor. 1.2'lik motor 3 silindirli, 1.5 litrelik dizel motor 4 silindirli. Bu iki motor da yine az önce söylediğim gibi PSA grubundan tanıdığımız motorlar. Bu Grandland'ın ikinci nesli. İlk nesli ilk geldiğinde Grandland X olarak tanıtılmıştı. 2021'de X takısı kaldırıldı. Artık Grandland olarak satılıyor bu otomobil. 1.2 benzinlisi yine PSA grubunda olduğu gibi 130 beygir güç ve 230 Nm torkla geliyor. Bu 1.5 dizeli de 130 beygir güç ve 300 Nm tork üretiyor. İkisinde de 8 ileri klasik tip bir şanzıman var. Yine PSA'daki kardeşleriyle aynı şanzımanlar kullanılıyor. Yakıt deposu iki motor seçeneğiyle de 53 litre geliyor. Dizelinde 17 litrelik bir AdBlue tankı da ek olarak gelmiş oluyor. Benzinlinin 0-100 10.3 saniyeyken dizelinki 11,5 saniye civarında oluyor. Benzinli 1461 kilo, dizeli ise 1523 kilo olarak teknik verilere yansımış. Bu arada dizelin son hızı 195, benzininin 188. Araçta ESP, EBD, viraj denge kontrolü, sürücü, yolcu, yan ve perde başlıkları gibi güvenlik detaylarının çoğu standart geliyor. Şerit takip sistemi de standart geliyor. Şerit ortalama diye onu ayırdılar ya. Şerit takip uyarma, şeride sokma, şerit ortalama gibi 3'e 4'e ayırdılar o şerit takip sistemini. Şerit ortalama sadece Ultimate donanım pakette geliyor ama şerit takip standart olarak geliyor. Yine çarpışma önleme sistemi standart olarak geliyor. Edition ve Elegance'larda kamera bazlı. Ultimate aldığınız zaman kamera ve radar destekli bir çarpışma önleme sistemi satın almış oluyorsunuz. Bir de bu otomobillerde artık gece görüş sistemi sunuluyor. Gece görüş sistemini de Ultimate donanım paketinin Premium Pack opsiyonuyla satın alabiliyorsunuz. Bir Premium Pack opsiyonu var bunun Ultimate'ını alırsanız. Onda bayağı bir şey var. AGR 8 yönlü koltuklar geliyor mesela. Isıtmalı arka koltuklar, soğutmalı ön koltuklar, deri koltuk döşeme, farklı bir döşeme geliyor. Bir de bahsettiğim geri görüş sistemi o Premium Pack donanım paketiyle birlikte sunuluyor arkadaşlar. Şimdi biz bu Elegance donanım paketli aracın detaylarına hep birlikte bir bakalım. Önde LED sinyaller var ve aynı zamanda LED farlar var. Bu LED farlar piksel piksel, zaten adı IntelliLux Pixel Far diye geçiyor. Bunun bazı versiyonunda standart LED'ler geliyor. Elegance'dan itibaren de bunlar geliyor. Bunların 180 tane burada, 180 tane de sağ tarafta, toplam 360 tane pikselin olduğunu söylüyor Opel. Alt tarafta Park sensörleri var ve sis lambaları içeride. Yine şu vizör tasarımı da bu otomobilde de kullanılmış. Artık Opel'in yeni yüzü bu şekilde. Zaten yan tarafta bir tane de Crossland'ı var. Hatta şurada aynı rengi var. Onu da göstereyim size. Bunda da aynı tasarım var. Yan tarafa geçtiğimde burada 18 inç jant ve lastikler var. Ultimate alırsanız 19'da alabiliyorsunuz. 17, 18, 19 olarak geliyor. Yan tarafta çamurun üzerinde bir sinyal lambası var. Bunu aynalı led olarak yapmışlar. Dikiz aynasının üzerinde olsa daha güzel olurdu. İki renkli. Bu mavi rengini ben bayağı beğendim. Çok parıl parıl bir renk. Gerçekten göze oldukça hoş gözüküyor. Yine dodiklerinde plastik kaplamalar var ama onlar gövde renginde yapılmış. Tampon altı da gövde renginde yapılmış. Marşpiyellerdekiler de gövde renginde yapılmış. Biraz daha farklı durmuş. Ford böyle yapıyordu genelde arabaları. Opel de bu şekilde tasarlamış. Oldukça güzel olmuş. Üst kısmı siyah ama bu otomobilin en kötü tarafı cam tavanla gelmiyor. Yani isteseniz de cam tavan alamıyorsunuz. Cam tavan konusunda Opel diyor ki arabanın aerodinamisini bozuyor. Ben cam tavan kullanmıyorum artık diyor, bilginiz olsun. Şimdi bu arabada arkada elektrikli bagaj kapağı geliyor. Bu standart. Şöyle açalım. Bu arada Grandland yazısını da aralarına ayırmışlar. Oldukça güzel gözükmüş. 500 litrenin üzerindeki bagaj burada. Altta fake egzoz çıkışları, park sensörleri var. Şu tampon tasarımını ben bayağı bir beğendim. Buradaki bagaj hacmi bu şekilde. Sol tarafında bir tane aydınlatma ve 12 volt çıkışı var. Şu kaplamaların tamamı Peugeot 3008 ve C5 Aircross'la aynı. Eski Grandland'da da yine aynı. Şuradan bagaj kapağımızı kapatalım ve arkasına doğru geçelim. Kapılar oldukça ağır ve hissiyatları güzel. Kapı üstleri sert plastik, şuralar deriyle kaplanmış. Kapı yüzleri Astra K çıktıktan bu yana aynı kapı yüzleri olarak satılıyor. Grandland'ın birinci neslinde de bu vardı. Şimdi bu ikinci neslinde de bu kapı yüzleri var. Alt tarafta şöyle görüyorsunuz, eşiğin olduğu yerde ekstra fitiller var. Bunlar da çamur giriş çıkışını, toz giriş çıkışını engelliyor. Arkada 3 tane kafalı olan, aynı zamanda yatırılabilen koltuklar var. Bunlar yarı deri olarak geliyor. Ultimate alırsanız tam deri geliyor. Arkalara ısıtma bu sınıfta Hyundai Tucson'da vardı. Bir de Grandland'da gelmiş oluyor. Bu orta tarafta iki tane havalandırma menfezi, bir USB çıkışı. Alt tarafta da bir 220 voltluk çıkış var. Yani normal ev prizi var. Araçta baş mesafesi şöyle bayağı iyi. 5 parmağın üzerinde. Diz mesafesi ise bu şekilde yaklaşık 4 parmak. Benim boyum 1.78. Yukarıda gördüğünüz gibi 4 tane tutamak ve orta tarafta aydınlatmalar var. Aynı zamanda ön tarafta da aydınlatmalar yer alıyor. Ayarlı emniyet kemeri mandalları ve perde başlıkları zaten demiştim, standart olarak geliyor bu perde başlıkları. Anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Sadece ön kapılardan yapabiliyorsunuz. Aynı kapama da var bu arabada. Şöyle bir bakalım. Oldukça güzel kapı hissiyatı var. Şuralar yumuşak bir malzemeyle bezenmiş. Yine burada deri malzeme var. Şurası deri malzemeyle bezenmiş ve kapı içi gözleri de bu şekilde çok büyük değil. Ön tarafta koltuklar oldukça şık gözüküyor. Sol ön koltukta şöyle baldır desteği var. Aynı zamanda baldır kısmını kaldırıp indirmek için bir tane tuş var. Buna bastığın zaman şu baldırın şapka kısmı kalkıp bu şekilde inebiliyor. Bel destek ayarı var ön iki koltukta ve aynı zamanda derinlik ayarı da ön iki koltukta mevcut. Araçta otomatik far var. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. İç ışık şiddetini de buradan yapabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz ekran, orta taraftaki ekran standart olarak geliyor ama bu donanım paketi itibariyle geliyor. Şöyle bir çalıştıralım arabayı.
Bu görmüş olduğunuz orta taraftaki ekran Peugeot grubunda da kullanılan ekranla aynı. Yani yazılım falan aynı. Sadece görselleri biraz daha değiştirilmiş. Haritanın şekli, işte karanlık haritanın olması da yine aynı. Burada tabela okuma da var. Pedal shift'ler, hız sabitleme, adaptif hız sabitleme Ultimate da geliyor bu arada. Ve far sensörü de bu otomobilde mevcut. Burada da ses sistemi ve Bluetooth telefon ayarları var. Deri kaplı ve dört yönlü ayarı olan bir de direksiyonu var. Ortada bir tane ekran var. Bu ekranın bir büyüğü Ultimate'da geliyor. Bu ekranda 360 park da var. Normal mesela en bazını alırsanız onda 180 derece park diye bir şey geliyor. Bunun 360 da yine PSA grubunun 360 parklarıyla tamamıyla aynı. Geriye taktığım zaman sağ aynada aşağı inebiliyor. O da güzel bir detay. Buradaki dokunmatik panelin tamamı Peugeot'un Smeg ekranıyla aynı tepkileri veriyor. Navigasyon, audio, araç ayarları gibi detaylar ve bunların menüleri, buradaki karakterler de aynı. Bu arada bu otomobilde kör nokta uyarı sistemi de var. Aşağı indiğimde şurada tekli dizayn edilmiş bir havalandırma menfezi var. Dijital çift taraflı bir klima ve onun altında bir göz var. Bu gözün içerisinde bir 12 volt çıkış ve bir de USB var. Şerit takibi buradan kontrol edebiliyorsun. Burada drive modları var. Bu da PSA ile aynı. PSA artık e-toggle'a geçti. Yani Peugeot'lar artık e-toggle'a geçti. Bu şanzıman kolu, joystick vites kolu, e-toggle tuşlu vites kolu. Yeni gelecek olan Grandland'larda, yani yeninin yenisinde e-toggle gelebilirmiş. Altta bir park freni var. Elektronik park freni, auto hold yok. Burada iki tane bardaklık var. Buranın tasarımı zaten aynı eskisiyle. Yani şu alt taraftan itibaren eskisiyle aynı tasarım var. Şunu kaldırdığım zaman burası kocaman bir alan oluyor. Bunu koyduğum zaman da bardaklık oluyor. Bu kullanışlı bir göz. Herhalde Opel dedi ki bu zaten beğeniliyor. Eski farklı bir şey yapmayalım dedi. Burada ileri geri gidebilen bir suni deri kol dayanağı var. Bunu açtığım zaman içerisinden de şöyle küçük bir göz ve kablosuz şarj çıkıyor. Şurada da kablosuz şarjı taktığınız zaman telefon tutacağınız bir alan var ama bence kablosuz şarj gözümün önünde olmalıydı. Şurada da aslında kablosuz şarj gibi bir alan var ama denedim olmuyor. Sağ tarafta standartta bir torpido gözü var bu otomobilin. Aydınlatmalı ve yine PSA grubundakiyle aynı şekilde biraz yamuk içerisi. Şuradaki kaplamayı gördünüz mü bilmiyorum ama içerisi bu kadar siyah olacağına şu kaplamayla yapılsaymış bence çok daha güzel olurmuş. Yine üst tarafta ışıkları olan ve aynası olan bir güneşlik. Burada da otomatik kararabilen iç dikiz aynası yer alıyor. Çok terledim, hava acayip sıcak. Yeni Grandland'ın iç ve dış detayları böyleydi. Bu görmüş olduğunuz otomobil şu haliyle, yani bu incelediğimiz haliyle 920 bin liradan satışa sunuldu. Yeni gelecek otomobillerin fiyatlarının eskilere göre daha yukarıda olacağını ve yeni yapılan otomobillerin maliyetlerinin daha fazla artacağını yaklaşık 1,5 yıldır size söylüyorum. Bugün bunu yaşıyoruz. İlerleyen dönemlerde, yani birkaç ay sonra C segmenti SUV otomobillerin tamamı 1 milyonu aşmış olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.